Merhabalar güzel çocuklarım. Öncelikle sizi çok özlediğimi, sizinle karşılaşacağımız okulun o ilk gününü heyecanla ve sabırla beklediğimi belirtmek isterim. Bir salgın, dünya çapındaki bir salgın nedeniyle oldukça zor bir dönemden geçiyoruz ve burada en çok sorumluluk biz gençlere düşüyor. Evet, belki risk grubu altında değiliz ama büyüklerimiz için en çok sorumlu olan kişiler biziz. Biliyorsunuz bugünden itibaren 65 yaş ve üzerinin sokağa çıkması da yasaklandı. Biraz önce de söylediğim gibi belki anneanneleriniz, dedeleriniz, babaanneleriniz vardır. Hatta bazılarınızın babasının yaşı, annesinin yaşı bu durumda olabiliyor. Onlar için en büyük sorumluluk bizlere düşüyor. Zor bir virüsle karşı karşıya değiliz. Öncelikle bunu bilmek lazım. Korkmaya gerek yok. Sadece dikkatli olmamız ve hijyen kurallarına uymamız gerekiyor. Bu da en çok sabırla ve fedakarlıkla çalışan sağlık çalışanlarımıza yardımcı olacağımız anlamına geliyor. Burada en önemli kural, daha önce de derslerimizde ikinci dönem başladığından beri, gündemde bu konu olduğundan beri sizlerle hep bunu konuştuk. En önemli şey hijyen ve elleri yıkamak. Çünkü bu virüs dediğimiz varlık canlı değildi, ben size söylemiştim. Sadece canlı bir konak hücresi, kendine uygun bir konak hücresi bulduğu zaman aktif hale gelebiliyor. Ve en dışında yağdan oluşmuş bir tabakası var. Bu da çok kolay bir şekilde ellerimizi en az 20 saniye olmak kaydıyla su ve sabunla yıkadığımızda, ama tabii ki doğru bir şekilde yıkadığımızda bu virüsten kurtulabiliyoruz. Yaygınlaşması nedeniyle yaptığımız alışveriş malzemelerini de bu şekilde temizlemeye çalışabiliriz. Kıyafetlerimizi 50-60 derecede yüksek ısıda yıkayabiliriz ve mutlaka güneş ışığı alacak, havalanacak şekilde kurutmamız gerekiyor. Odalarımızı düzenli bir şekilde havalandırmamız gerekiyor. Ellerimizi bu virüs, belki izlemişsinizdir, uzmanların da söylediği gibi kendi kendine bizim solunum yolumuza gelemez. Bunun için virüsle muhatap olmuş elinizi ağzınıza, burnunuza ya da gözünüze götürdüğünüz zaman ancak vücudumuzun içine girebiliyor. O nedenle ellerimizin temizliğini sağladıktan sonra en önemli kural elimizi ağzımıza, burnumuza, gözümüze götürmemek ve yine hep aynı şeyi söylüyoruz. Ellerimizi hep temiz tutmak. Eğer hasta olan biri varsa maske kullanması gerekiyor. Diğerlerini de korumak adına. Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetlerimiz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekiyor.
Biz evet sarılmayı, birbirimize dokunmayı çok seviyoruz ama bu süre zarfında birbirimize teması oldukça azaltmamız gerekiyor. Eğer öksürme, hapşurma gibi durumlar söz konusuysa tek kullanımlık mendiller ya da çok ani bir hapşırığınız geldiyse dirsek içine hapşırmanızı daha önce de söylemiştim size. Çünkü elinizi hapşırdığınızda dokunduğunuz her yere de bu mikrobu taşımış oluyorsunuz. Ve tabii ki sadece bu durumlarda değil, her zaman söylediğim gibi dengeli beslenmemiz gerekiyor ki bağışıklık sistemimiz kuvvetli olsun. Bunun için de ne yapmalıyız? Bol sıvı tüketmeliyiz. Sebze meyve tüketmeliyiz. Uyku düzenimize oldukça dikkat etmeliyiz. Dediğim gibi her şeyin başı öncelikle hijyen ve her ne kadar risk grubunda olmasak da büyüklerimiz için bu sorumluluğu gerekiyor. Hijyen, ellerimizi ne zaman yıkamalıyız? Mutlaka yemek hazırlamadan önce ve sonra, yemek yemeden önce ve sonra, tuvalete girmeden önce ve sonra ve biraz önce de söylemiştim. Bu virüsü vücudumuza, elimizi ağzımıza, burnumuza, gözümüze götürdüğümüz zamanlarda da taşıyabiliyoruz. Diş, ağız, yüz ve göz temizliği yapacaksak bundan önce de mutlaka ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Ellerimizi yıkamamız gerekiyor ama doğru bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Bu 20 saniye boyunca 20 saniye kuralını su ve sabunla birlikte uzmanlar da üzerine basa basa söylüyorlar ki üzerindeki yağ tabakasının, virüsün üzerindeki yağ tabakasının erimesi için ellerimizi ıslatıyoruz. Sabunla iyice köpürtüyoruz. Ellerimizi sağ ve solu sırayla birbirinin üzerinde ovuşturarak parmak aralarımızı temizliyoruz. Sonra tek tek bütün parmaklarımızı avucumuzun içine alarak ovuyoruz. Mümkünse tırnaklarımızı da bir eski diş fırçasıyla temizleyebiliriz bu esnada ve bileklerimize kadar yıkıyoruz. Sonra da mutlaka kurutuyoruz çünkü virüs yine nemli ortamları seviyor. Kuruturken de havlu kullanacaksak eğer kişiye özel olmalı, ortak havlular kullanılmamalı ya da tek kullanımlı kağıt havlular tercih edilebilir. Ve geldik ses. En son okullar ara tatili önceye almadan kısa bir süre önce ses ünitesine geçmiştik. Ve oradan tekrar ederek devam etmek istiyorum. Ses neydi? Ses bir enerjiydi. Katı, sıvı, gaz maddelerin taneciklerinin titreşim hareketi sonucu ortaya çıkan bir enerjiydi. Ve ses çıkartan her şeye ses veren bütün madde ya da cisim ses kaynağı demiştik. Sesin oluşabilmesi için mutlaka titreşim hareketi gerekiyordu. Dolayısıyla da titreşim hareketinin olması için bir madde ve o maddenin taneciklerinin olması gerekiyor.
Ses kaynakları da doğal ses kaynakları ve yapay ses kaynakları olarak ikiye ayrılıyor. Doğal ses kaynaklarına adından da anlaşılacağı gibi canlıların ya da doğadaki çıkan sesleri örnek verebiliriz. İnsan sesleri, hayvan sesleri, rüzgar sesi, gök gürültüsünün sesi, yağmur sesi buna örnektir. Yapay ses kaynakları ise insan eliyle üretilmiş aletlerden, cihazlardan çıkan seslerdir. Makine sesleri, müzik aletlerinin sesleri, telefon, televizyon, radyo gibi elektronik aletlerin sesleri, saat sesi, zil sesi, tüm araçlar, araba, helikopter, gemi gibi araçların sesleri, elektrikle çalışan aletlerin sesleri yapay ses kaynaklarına. Demiştik ki ses katı, sıvı, gaz ortamda yayılabilir ama boşlukta yayılamaz. Bir enerjidir ve dalgalar halinde yayılır. Dalgalar halinde eğer suya bir miktar kabın içindeki suyun üstüne bir damla su damlattığımızda oluşan dalgaları görebiliyoruz. Fakat bunlar dairesel dalgalar. Buna benzer bir şekilde ses küresel dalgalar halinde ve her yöne doğru yayılır. Bu nedenle bir kaynaktan ses çıkarken kaynağın önünde, arkasında, sağında, solunda olan herkes sesi duyabiliyor. Mesela eğer ses böyle küresel dalgalar halinde değil de daha düzlemsel, doğrusal yayılsaydı bu köpeğin arkasındaki kişi köpeğin sesini duyamazdı. Ama küresel halde yayıldığı için ses kaynağının her tarafına ve dairesel, küresel dalgalar çizerek ses her yöne doğru. Ses bir enerjidir dedik. Bunu kanıtlayan durumlara örnekler verdik. Mesela bir uçak alçaktan giderse camlar titreşir. Ya da bazı opera sanatçılarına örnek verdik. Yüksek şiddetli bir insan sesi bir cam bardağı kırabilir demiştik. Ya da çok hoşlanmadığım bir örneği ses bombasını vermiştim. Ses bombaları da evlerin camlarını kırabiliyor. Çünkü ses bir enerji. Bunu da inşallah okulumuza döndüğümüzde bu küçük tatlı uygulamaları laboratuvarımızda sizlerle beraber yapacağız. Ama siz de evde yapabilirsiniz. Herhangi bir silindirik cismin uçlarına balon yapıştırdığınızda, sabitlediğinizde önüne de bir mum yakarsanız arka taraftan balonu vurduğunuzda mumun alevinin titrediğini görürsünüz. Bu da sesin bir enerji olduğunu ve etrafa yayıldığını bize gösteriyor.
Peki ses, katı, sıvı, gaz bütün maddelerde aynı halde mi yayılır? Düşünelim. Dedik ki ses titreşimlerle oluşur ve taneciklerin titreşimiyle de iletilir. O zaman bundan önceki ünitemizde katı, sıvı, gaz maddelerin tanecikli yapılarını incelemiştik. Demiştik ki katılarda tanecikler birbirine çok yakındır. Hatta aralarındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Sıvılarda tanecikler birbirinden biraz daha uzaktır. Gazlarda ise tanecikler birbirinden çok uzaktır. Hatta bu tanecikler bağımsız hareket edebilirler demiştik. Öyleyse taneciklerin titreşimiyle yayılıyorsa, tanecikler bu titreşimi bir başka taneciğe ne kadar hızlı taşıyabiliyorsa demek ki sesin iletimi de o kadar hızlı. Yani maddeyi oluşturan taneciklerin boşluklarıyla alakalı diyebiliriz. Tanecikler birbirine ne kadar yakınsa sesin iletimi o kadar fazla. O zaman katılarda tanecikler birbirine çok yakın olduğuna göre ses en iyi katılarda, sonra sıvılarda, en az gazlarda iletilir. Burada da bir modelleme var. Döndüğümüzde bunu biz de yapacağız. Buradaki her bir taşı maddenin taneciği olarak düşünebiliriz. İşte tanecikler, burada da taşlar ne kadar yakınsa birbirine çarpması o kadar kolay, sesin iletimi de o kadar hızlı. Sesin titreşimler halinde iletildiğini gösteren bir başka örnek de bu. Çok eskiden tren raylarındaki titreşimler dinlenerek tren görülmese bile yaklaşıp yaklaşılmadığı anlaşılabiliyormuş. Sesin boşlukta yayılmadığıyla ilgili bir düzenek var burada da. İki tane fanusumuz var. Birinin içinde hava var, diğeri de havası boşaltılmış ortam. Bu yönteme biz ne demiştik? Daha önce ısı ve ısı yalıtımında öğrenmiştik bunu. Vakum demiştik. Eğer bir ortamdaki hava da boşaltılırsa artık orası tamamen bir boşluk haline dönüşülür ve içinde hiçbir madde olmadığı için de ısı iletimi olmaz demiştik. Aynı şey ses de boşlukta yayılmadığı için ses için de geçerli. Yine burada fanusun havası boşaltıldığında, vakumlandığında bir boşluk oluşuyor ve burada da yine çalar saatin sesi dışarıya çıkmıyor.
Burada örnek bir soruya bakalım. Ortada bir telefon var. Bunun çok benzerini beraber çözmüştük zaten. Burada 4 odaya bölünmüş. Odalardan birinde hava var. Yani ne diyecektik? Gaz bir madde. Birinde su var. Yani sıvı bir madde. Diğerinde de demir var. Yani katı bir madde ve boşluk var. Yani hiçbir maddenin olmadığı bir ortam. Öyleyse bu telefonun sesini ilk kim duyar? Tabii ki Elif duyar. Sonra Tuana duyar. En son Enes duyar. Alper sesi duyamaz. Çünkü ses boşlukta yayılmaz. Ses için tanecik, maddesel bir ortam lazım. Buna örnek olarak da güneşi vermiştik. Güneşte bir sürü patlama olmasına rağmen ışık gelebiliyordu ama bu patlamaların sesini biz dünyadan duyamıyoruz. Neden duyamıyoruz? Çünkü uzay boşluğunu geçemiyor. Ses boşlukta yayılmadığı için uzay boşluğunu geçemiyor ve biz de dünyadan duymuyoruz. Aslında iyi ki de duymuyoruz. Sesin yayılması, birincisi farklı cisimler farklı sesler üretirler. Farklı müzik aletlerinde olduğu gibi. Mesela iki tane kaşık metal olsun, iki tane kaşık tahta olsun. Bunu evinizde de çok basitçe deneyebilirsiniz. Metal kaşıklar birbirine vurduğunda çıkan sesle tahta kaşıklar birbirine vurduğunda çıkan ses birbirinden tabii ki farklı. Neden farklı? Çünkü cismi oluşturan maddeler farklı. O zaman diyebiliriz ki bir sesin özelliği kendini oluşturan maddenin cinsine bağlıdır. Diğer bir durum, aynı ses farklı ortamlarda farklı şekilde duyulur. Örneğin bunu da evinizde deneyebilirsiniz. Çok basit. Döndüğümüzde laboratuvarda bunu da beraber deneyeceğiz. Elimize iki tane demir kaşık alalım. Bu demir kaşıkları birbirine önce hava ortamında dışarıda vuralım. Sesi dinleyelim. Sonra bu demir kaşıkları, aynı kaşıkları içine bir miktar su doldurduğumuz bir küvetin içinde deneyelim ya da bir leğenin içinde olabilir. Aynı sesi işitmediğimizi fark edeceğiz. Kaşıklar, iki demir kaşık aynı olmasına rağmen havadaki sesle suyun içinde birbirine vurduğumuzda çıkan ses birbirinden farklı. Cisim aynı olmasına rağmen sesin farklı olmasının nedeni nedir burada? Tabii ki aynı ses farklı ortamlarda de duyulabilir.
Ya da evimizdeki bu malzemelerle elimize aldığımız bir metal kaşığı aynı kaşık olmasına rağmen birini bardağa, birini tahtaya, birini plastik bir kaba vurduğumuzda çıkan ses farklıdır. Çünkü farklı maddelerden farklı sesler çıkar. Buna müzik aletlerini de örnek verebiliriz. Aynı şarkıyı farklı müzik aletleri çaldığında çıkan sesler farklıdır. Çünkü o aletlerin oluşum şekli ve onları oluşturan maddeler farklıdır. Ve bu maddelerin akortları yapılırken, ilk üretilirken diyapazon denilen bir alet kullanılır. Bundan laboratuvarımızda da var. Yine döndüğümüzde diyapazonu da beraber göreceğiz ve inceleyeceğiz. Diyapazon sayesinde ses üretiminde müzik aletleri yapılırken akortları ve sesleri ayarlanır. Yine aynı şekilde ikisi de cam şişe fakat biri boş, biri dolu. Biri boş, biri dolu olduğunda da çıkan sesler birbirinden yine farklı olacaktır. Aynı şekilde eğer geçen yıl bilim şenliğinde Pelin arkadaşınızın yaptığı kendine özel müzik aletini hatırlıyorsanız orada da görebiliriz. Aynı bardaktan oluşan bir deneyi vardı, ses müzik aleti vardı. Bardaklardaki su seviyeleri farklıydı ve bundan faydalanarak bize bir melodi çalmıştı. Yine burada da iki taşı görüyoruz. Taşın bir boş kaptayken birbirine vurulduğunda, bir de kap su ile doluyken birbirine vurulduğunda çıkardığı sesin farklı olduğunu. Yine burada gördüğümüz gibi, bunu çok iyi biliyorsunuz. Top oynarken top halıya vurduğunda çıkan sesle topun parkeye vurduğu zaman çıkan ses ve topun fayansa vurduğu zaman çıkan ses birbirinden farklıdır. Bu da bize sesin farklı maddelerden farklı bir şekilde ortaya çıktığını gösteriyor. Yine bugün bu dersimizde öğrendiğimiz iki önemli konu var. Birincisi, farklı maddeler farklı sesler çıkartırlar. İkincisi, aynı ses farklı ortamlarda farklı şekilde işitilir. Bugün size anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonraki dersimizde sesin süratini işleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.